Bayağı iyiymiş lan bu.
Altıncı ay olmuş vay be M K K K.
Siz konuşun. Konuşmanız bitince haber verin bana.
Selamün aleyküm agalar ve
Ben kapıdayım.
Otur lan.
diğerleri.
Miyavla lan.
Ne işin var senin burada?
Hediyenizi vermeye geldim.
O kadarına gerek yoktu ki şekerim.
Yedirtme lan şekerini.
Lütfen çıkıp gider misin Memati?
Yakında bu rol olur mu ya?
Şekerim. Misafire bir şey ikram etmeden git demek olur mu? Shame on you. Shame on you.
Shame on you.
Ne içersin? Ya da çekersin? Bulut çok güzel bir mal getirdi. Hı?
Hı. Madem bana bir hançer sokacaktın. Madem biriyle evlenecektin. Bula bula bunu mu buldun evlenecek?
Ne biçim konuşuyorsun sen be? Ha? Sen kendini ne zannediyorsun?
Aha.
Memati, ben Fuat Tamer'le evliyim. Hangi kitapta yazar başkasının karısıyla böyle konuşmak?
Eh.
Siz yaşamıyorsunuz diye ben böyle rahat konuşuyorum.
Ne yapıyorsun ortak? Yürü gidiyoruz.
Merak ettim Bulut. Sen beni burada nasıl kandıracaksın? Yani ne diyeceksin de ben seni de bu çitlenbikleri de öldürmeden çıkacağım.
Kulağına söyleyeceğim ortak.
Oğlum yorulmadım mı lan?
Yürü
Yorulmadım mı ya şu editi yaparken, şu kafaları koyarken ya?
gidiyoruz.
Vallahi şekerim meraktan ölürüm. Ne söylediğini söylemeden hayatta bırak.
Dur ben de senin kulağına söyleyeyim.
Aa!
Tüh.
Ben olsam pupuğuna sıkardım bir tane.
Kulağı da orada değilmiş.
Ne yapıyorsun Memati?
Buz koy, iki güne geçer.
Ellerine sağlık.